Robot ordusu ileri! Bu şehri yerle bir edeceğiz. Hadi bakalım. Başkanım, robot ordusu şehre giriş yaptı. Evet biliyorum. Kerem komiser, klon ordularını salın. Bugün büyük bir savaş bizi bekliyor. Herkes ordusunun başına geçsin. Savaş başlıyor.
Anlaşıldı Kerem komiser.
Tamamdır Kerem komiser. Evet arkadaşlar, şehre yayılmaya başladılar. Onları durdurmamız gerek. Tabii ki de sizin desteğinizle. Herkes tarafını hemen şimdi seçsin. Bizim ordularımızı canavar kamyon yönetiyor. Yani bebek işçi. Robotların ordusunda kötü mafya yönetiyor. Sizce bu savaşı kim kazanır? Canavar kamyon ordusu mu? Yoksa robot ordusu mu? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Bize destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Bunu hep beraber başaracağız. Hadi bakalım. Fakir ordusu binanın önünü korumaya alın, çabuk çabuk çabuk, işte böyle.
Evet zengin ordusu. Bu sokağı biz kapattık, tamam mı? Buradan hiçbir robot geçemeyecek. Herkes gözünü dört açsın. Bu savaşı kaybetmeyeceğiz.
<laughs> Bu şehri yok edeceğiz. Ha? Demek karşımıza ordular çıkardınız. Bu ordu mu beni yenecek?
İşte geldi. Olamaz. Başaracağız bunu arkadaşlar, başaracağız.
Hepinizi yok edeceğim.
Herkes işaretimi beklesin. Şimdi saldıracağız. Seni yok edeceğiz, tamam mı?
Tabi tabi yaparsınız tabi. <laughs>
Of, bu çok zor olacak. Arkadaşlar bizimlesiniz, öyle değil mi? Zengin ordusu hazır olun. Ve hücum! Saldırın saldırın, işte böyle yok edin onu. Al bakayım sersem, al bakayım şunu da. Olamaz arkadaşlar, tüm ordum saldırıyor ama çok güçlü. Gel bakalım buraya, mahvettik seni. İşte böyle saldırın ona, saldırın. Olamaz, şuna bakar mısınız? Al bakayım, al bakayım şunu da. Mahvettik oğlum seni. İşte böyle bize karşılık bile veremiyor şu anda. Şimdi görürsün sen, şunu da şöyle al. Olamaz, iyice köşeye sıkıştırdık, kaçıyor, tamamdır. Arkadaşlar tamam, bu sefer mahvettik onu. Hadi hadi sürükleyin, daha fazla daha fazla, sakın fırsat vermeyin, çok güçlü çünkü o.
Oo, çok kalabalıksınız, mahvedeceğim sizi.
Hadi bu sefer bitirdik onu. Evet, tam köşeye sıkıştırdık, bu sefer bitirdik. İşte bu kadar, biz kazandık. Aferin çocuklar size. Bizimle boy ölçüşemeyeceğini anladı. Hemen fakirlere haber vermeliyim. Evet bakalım, fakir, fakir beni duyuyor musun?
Evet zengin abicim, rapor ver.
Birinci robot halledildi. Çok kalabalık olduğumuzda hiçbir şey yapamıyorlar.
Tamamdır zengin, aynen böyle devam et Abiciğim.
Anlaşıldı, tamam.
Hadi hadi, hala haber gelmedi.
Patron, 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 çok önemli haberlerim var. Birinci robot yok edildi.
Ne demek yok edildi, ne demek?
Zengin ordusu caddede birinci robotu yok etti.
Ay şimdi sormaz mıyım ben ona? Çekil kenara.
Çok dikkatli ol patron.
Sen orasını merak etme. Zengin ordusuna gününü göstereceğim. Hadi bakalım. İşte oradalar, tamamdır. Şimdi mahvettim sizi. Alın bakalım, alın bakalım şunları, alın bakalım. İşte böyle, tamamdır. Füze yağmuru al bakayım, al bakayım. Tamamdır, işte bu kadar. <laughs>
Acil durum, acil durum. Saldırıya uğradık. Hazırlıksız yakalandık. Acil durum.
Zengin abicim, konumunu koru. Sana bir ambulans yönlendiriyorum.
Tamamdır, acele edin, yaralandım.
Alo, beni duyuyor musunuz? Şu an tam önümde kocaman bir robot ordusu var. Çok tehlikeli gözüküyorlar.
Arda, kulaklığını çıkarma. Sürekli bizimle irtibatta kal.
Tamamdır babacığım. Birazdan saldırı emrini vereceğim.
Onları yenmen gerekiyor. Eğer yenilirsen korkarım ki belediye binasına ulaşacaklar.
Elimden geleni yapacağım. Evet Arda ordusu. Herkes beni dinlesin, tamam mı? Bugün işimiz çok zor. Yener miyiz yenilir miyiz bilmiyorum. Onlar metalden. Yenilmez gibi duruyor olabilirler. Ama kalpleri yok, tamam mı? Bu yüzden bu savaşı biz kazanacağız. Onlardan daha güçlüyüz. Ve daha akıllıyız. Hadi yen. Sakın korkmayın, ben de sizinleyim. Arkadaşlar, bize biraz güç gerekiyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hücum! Saldırın saldırın saldırın, olamaz. İşte savaş başladı. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Yardılar. Olamaz, savunmamızı yarıyorlar. Çabuk diyorum size, alın bakalım sersemler. Oh, hayır, yardım, buraya bir yardım. Ortalık iyicene karıştı. Bunları nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Hayır, bizimkileri azaltıyorlar. Al bakayım şunu. Şunu da şöyle al. Hayır, mermim bitiyor. Olamaz, size diyorum, çabuk başarabilirsiniz bunu. Birlik olun, beraber saldırın, kimseye bakmayın hadi. İşte böyle, olamaz arkadaşlar, çok güçlü bunlar. Hayır, çabuk diyorum. Arkadaşlar olamaz, bizimkileri yavaş yavaş eritmeye başladılar. Şuna bakar mısınız, ne olacak şimdi? Babacım babacım, burada biraz yardıma ihtiyacım var. Hayır, olamaz.
Kerem komiser, Arda'nın yardıma ihtiyacı var. Mahvedecekler onu. Tamam fakir, hallediyorum.
Oo, olamaz.
Patron, birini yakaladık. Ne yapalım? Emirlerini bekliyoruz.
Kimi
Fakirin oğlu Arda.
<laughs> Bitirin işini.
Emredersin patron.
Olamaz. Buraya kadarmış.
Kerem komiser ordusu, herkes beni takip etsin. Arda'yı kurtarıyoruz. Hadi in, gidiyoruz, yürüyün yürüyün, takip edin beni işte böyle. Hadi hadi çabuk çabuk, işte buradalar. Alın bakalım alın bakalım, saldırın. Olamaz olamaz olamaz. İşte böyle, kimseyi bırakmayın, size diyorum size diyorum, Arda'yı kurtaracağız. Tamamdır, ben Arda'nın o tarafa gidiyorum. Arda, Arda iyi misin? Merak etme, hallediyorlar.
Kerem komiser, Kerem komiser iyiyim. Hastaneye gitmem lazım.
Tamam merak etme, işte hallettiler. Herkes iyi öyle değil mi? Kimse kalmadı. Tamamdır. Dikkat dikkat, hemen buraya da bir ambulans istiyorum. Anlaşıldı Kerem komiser. Bir Kerem komiserimiz eksikti. Şimdi ona da soracağım. Hadi bakalım, göstereceğim size gününüzü. Neredesiniz neredesiniz? Vay, işte burada birazcık varmış. Alın bakalım. Tamamdır. Diğerleri de burada. Şimdi mahvettim sizi. Gelin bakalım. Evet, alın bakalım. Al bakayım şunu da, şunu da şöyle al, tamamdır. Oo, burası bayağı kalabalıkmış. Ne haber, parti mi yapıyorsunuz? <laughs> Şunları da şöyle alın, işte bu kadar, tamamdır. Kerem komiser ordusunu da yok ettim. Şimdi sıra belediye binasında. Oo fakir, fakir sana doğru geliyor. <laughs> Kötü mafya. Bütün ordumu yok etti.
Babacığım dikkat et.
Merak etmeyin, elimden geleni yapacağım. Hadi bakalım fakir, ordun nerede? Kim koruyacak seni? Kim koruyacak? <laughs> İşte burada. Tamamdır. Korkak, hadi in aşağıya. İnmiyorsun öyle mi? O zaman bu ordu da seni koruyamaz. Of, alın bakalım, alın bakalım şunları şöyle, tamamdır, mahvettim hepinizi. <laughs> Olamaz, belediye binasına kadar geldi. Şimdi ne yapacağım? Herkese zarar veriyor. Teslim olsam iyi olacak. Şimdi sadece içeriye girmek kaldı.
Patron, patron işte geldim. Ne yapıyoruz, giriyor muyuz içeriye?
Evet sersem, kazanacağız. Sen şimdi görürsün robot bozuntusu. Vay, kilitleniyorum kilitleniyorum işte böyle. Hop, hadi bakalım, tamamdır. He, ne oluyor?
Şimdi anlarsın ne olduğunu. Vay, işim bitti kötü mafya.
Ha, o da ne? Bu canavar kamyon. Evet, Aslı polisle beraber takım olmuşlar.
Fakir amca merak etme, başardım başardım, mahvettim onu.
Aa, bu iş burada bitmez. Bu arabanın robota dönüştüğünü Unutuyorsunuz. Soracağım bunun hesabını size. Tabi tabi sorarsın. Arkadaşlar, ordular savaşını şimdilik biz kazandık. Desteğiniz olmasa bunu asla başaramazdık. Çünkü bu robotlar çok ama çok güçlüydü. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Benim biraz hastane masrafları ile ilgilenmem gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden biraz işim var. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.